Edebini takın. Edebini takın.
You know,
One minute. Olmaz. One minute.
Okay.
Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturayım?
İki senedir anamız ağladı.
Hadi ananı ağlasın babanı ağlasın.
Suya muhtaç olduk. Ulan diye hitap etme.
yirmi beş dakika başkan konuşuyor, bir saat sen konuşuyorsun. Sayın Anadolu, biz senin geçmişini biliriz. Senin oradakilerden pek farkın yok, iyi biliriz.
Yani ben onu sadece hani herkesin kendi
Alkol yasağı diyorsunuz. Alkol yasağı yoktur. Anlatabiliyor muyum? Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Topunuz gelin. Kılavuzlarınızı iyi seçin. Evet, emniyet müdürü. Sen ne iş yapıyorsun? Ben işime bakıyorum zaten. İşimi de gayet iyi biliyorum. Sana da görevini hatırlatıyorum, görevini.
İki senedir anamız ağladı. Suya muhtaç olduk.
Başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir.
Müşterek çalışıyorsunuz da onun için. Biz dini yaşarız. Tüccarlığını siz yaparsınız.
Sayın Başbakan, bu çiftçinin hali ne olacak? Anamızı ağlattınız be.
Bir dakika girmeyin.
Edepsizlik yapmıyorum, lütfen hakaret etmeyin.
Böyle, böyle, böyle bağırılmaz.
Aa, elim ameliyatlı.
Artistlik yapma.
Artistlik yapmıyorum, sanatçı değilim ben.
Artistlik yapma. Artistlik yapma. İyi bir sanatçısın. İyi bir sanatçısın.
Zaten
İyi bir sanatçısın. Terbiyesizlik yapma.
buyurun.
Terbiyesizlik yapma.
Tarım Bakanınızın anayasayı ihlal ettiğini biliyoruz. Lan mı?
Terbiyesizlik yapma.
Lan mı?
Evet.
Canın sağ olsun.
Terbiyesizlik yapma. Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? İki senedir anamız ağladı.
Hadi ananı ağlasın babanı ağlasın.
Suya muhtaç olduk. Ulan diye hitap etme. Ayıp be. İki senedir anamız ağladı.
Hadi ananı ağlasın babanı ağlasın.
Suya muhtaç olduk.
Başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir.
Bana öyle Terbiyesizlik yapma.
Lan mı? Lan mı?
Evet.
Canın sağ olsun.
Terbiyesizlik yapma. Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? İki senedir anamız ağladı.
Hadi ananı ağlasın babanı ağlasın.
Suya muhtaç
One minute.
Uh,
One minute. One minute.
well, you know,
One minute. Olmaz. One minute.
Okay.
One minute.
The but I'm going to hold you to the one minute, please.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin.
Refer to our to our to our host, to our host.
Teşekkür ediyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de benim için de bundan böyle bundan böyle Davos bitmiştir.
Uh,
Daha Davos'a gelmem.
let me.
Bunu da böyle bilesiniz. Siz konuşturmuyorsunuz.
So,
yirmi beş dakika konuştu, on iki dakika konuşturuyorsun. Olmaz.
Sayın Başbakan, azınlıkların, dini azınlıkların korunması maalesef halen gündemde olan bir konu. Bize nasıl bir ispat, nasıl bir güvence getirebilirsiniz?
Sizi ben Türkiye'ye davet etmek isterim. Türkiye'yi yakından takip etmiyorsunuz. Duyduklarınızla hareket ediyorsunuz. Bakınız, zannediyorum arkadaşımız Fransız mı? Ama Türkiye'ye de Fransız. Bizde böyle güzel bir söz var. Türkiye'ye çok Fransızsınız. Edebini takın. Edebini takın. Hala diyorsun ki ben işime bakıyorum.
Israr ediyorum. Oylayın, sizin tarafsızlığınızın ne olduğu tescil edilsin.
Biz masaya adam gibi otururuz. Adam böyle konuşuruz. Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturacağım?
Sayın Erdoğan, siz genel kurula hitap etmeye devam edin.
Efendiler, burada şimdi ben teşkil eden zevat, otur yerine, otur.
Lütfen genel kurula hitap edin. Sayın milletvekilleri lütfen oturur musunuz?
Otur yerine.
Sayın Anadolu lütfen oturun.
Sayın Başkan, grubuna hakim ol.
Sayın Erdoğan.
Hakim olamıyorsan biz hakim olalım.
Sayın Erdoğan.
Grubuna hakim ol. Grubuna hakim ol.
Sayın Erdoğan.
Art niyet içerisinde olma. Sayın Baykal'ı artık iyi tanıdım. Akşam başka, sabah başka. Ne yapayım? Şimdi ben D T P'nin evladını yitirmiş bir ananın yerine koydunuz mu? Sayın Anadolu, biz senin geçmişini biliriz. Senin oradakilerden pek farkın yok. İyi biliriz seni, iyi. İyi biliriz seni, iyi.
Sayın Başbakan. Sayın Başbakan lütfen siz genel kurula hitap edin.
Heyecanlanma, sakin ol. Ben işime bakıyorum zaten. İşimi de gayet iyi biliyorum. Sana da görevini hatırlatıyorum, görevini. Edebini takın. Edebini takın. Edebini takın. Yanınızdakine biraz sahip olun. Ağzından çıkanları duysun. Cami arazilerini rezidans yapmak size yakışır. Bize değil. Onları siz iyi bilirsiniz. Hayal ticareti, umut simsarlığı hiçbir zaman yapmadık, yapmıyoruz. İmkanların kaynaklarını, bakın çok ayıp oluyor. Değerli arkadaşlar, biz dini yaşarız, tüccarlığını siz yaparsınız. Farkımız bu. Aziz milletimizden, anne ve babalardan çocuklarını Sayın Bahçeli konuşurken televizyondan uzak tutmalarını hassasiyetle rica ediyorum. Türkiye'li demekten de rahatsız değilim, onu da söyleyeyim size açıkça. Hiç rahatsız değilim. Evet, ben bu vatanın, bu milletin evladıyım ve Türkiye'liyim. Bundan da rahatsız değilim.
Aşırı güç kullandığını söylediğiniz polisle ilgili herhangi bir önlem alacak mısınız? Nasıl önlemler?
Önce önce yumuşatıcı ifadeler ne olabilir? Bana onu bir öğretirseniz ben ona göre konuşurum. Görmedim.
Hayır, ben onu sadece örnek, herkesin kendi, herkesin.
Alkol yasağı diyorsunuz. Alkol yasağı yoktur. Alkolün düzenlemesi vardır.
Hem Derviş Genç, ben Zaman Gazetesi muhabiriyim.
Bakın, MİT'in bu tür raporlarına nüfuz edebilecek kadar paralel yapının temsilcisi durumuna düşüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bak şimdi, müşterek çalışıyorsunuz da onun için. Bu kadar açık net her şey ortada. Paralel yapı. Müşterek çalışıyorsunuz. Tabii sen değil. Patronlarınız.
Bunlar özel müstakil.
He.
Yani kişilerin özel evleri.
Evet.
Yani nasıl bir yetkiyle?
Kişilerin müstakil özel evlerinde bir farklı kız, bir farklı genç, ikisinin aynı evde kalması nedenle acaba uygun olabilir?
Yani kişiden kişiye
Siz kızınıza, oğlunuza böyle bir şeyi hoşgörüyle karşılayabiliyor musunuz?
Ya ben değil mi efendim?
Yok, yarın anne olduğunuz zaman veya annesiniz bilemiyorum. Yani kızınıza, çocuğunuza böyle bir şeyi eğer siz uygun buluyorsanız sizin için hayırlı olsun. Ya polis arkadaşlar, Allah aşkına siz burada durup da ne iş yapıyorsunuz? Açın şu arayı. Yardımcı olun. Evet, emniyet müdürü. Sen ne iş yapıyorsun? Yardımcı olsana şuraya. Orada seyrediyorsun ya. Allah Allah. Bunlar iki bin iki öncesi bölünmüş yollar. Tablo bu. Tamam da niye alkışlıyorsunuz? Yok, bunu niye alkışlıyorsunuz? Alkışlanacak olan şimdi geliyor. Yusuf, Muhsin'le görüş. Güvenlik içeri almamış. İlçe başkanları çıksınlar, adamlarını içeri alsınlar. Gençlik kolları dökülüyor. Sefalet.
Ben edepsizlik yapmadım. Kimseye de edepsizlik yapıyorsun demeyi. Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi, hepsi anayasaya uygundur.
Vallahi bir anlattıkları baştan aşağıya. yirmi beş dakika başkan konuşuyor, bir saat sen
Hanımefendi kalkmayın.
Ortaya çıkan bir isim var. Ya delikanlıysan çık ortaya. Gizli olarak niçin kalkıp da bu şekilde bunu yapıyor? Ama sende yürek varsa, sende delikanlılık varsa böyle kod adıyla, mod adıyla ortaya çıkma. Sen terör örgütünün mensubusun, bunu biliyoruz. Onun için de kod adı kullanıyorsun. Çık açık net ortaya. Benim büyük kayınbiraderimin adı Hüseyin'dir. Onun bir ufağının adı Hasan'dır. Daha ufağının adı Ali'dir. Böyle bir derdimiz yok. Ama ben şimdi Şia'nın bir kısım mensuplarına sesleniyorum. Siz niçin Ömer adını duyduğunuz zaman rahatsız oluyorsunuz? Ömer bizim değil mi? Ali bizim değil mi? Hasan, Hüseyin bunlar bizim değil mi? Hepsi bizim. Hepsi bizim. Ben Arap Ligi'ne de sesleniyorum. Sizin sesiniz ne zaman çıkacak diyorum. Oturacağız, yemekleri yiyeceğiz, sohbetleri yapacağız, e ondan sonra dağılacağız. Bunun ne anlamı var? Siz kalkıp da Türkiye'den böyle bir insani yardımı götürmek için günün başbakanına mı sordunuz? Gel abi. Gel. Dövmeler mi? Niye böyle vücuduna zarar veriyorsun? Yabancılara aldanmayın. Bunlar ileride Allah muhafaza cilt her şey. Cezai müeyyidesi var. Tamam abi. Bak cezai müeyyidesi var. Biliyorsunuz ama yani yanlış. Nerede zabıta?
Ön tarafımızı boşaltalım.
Nerede zabıta? Hayır, zabıta da kapalı yerde sigara içiyor. Zabıta nerede? Dersin diye bir şey yok ya.
Ön tarafı boşaltalım.
Göstere göstere terbiyesizlik.